Herkese merhabalar. 14 Eylül haftasında bizi neler bekliyor? Gökyüzü gündemimizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle haftanın etkileri biraz hem karmaşık hem basit. Birazdan anlatacağım ama öncesinde biraz Mars Retrosu'na değinmek istiyorum. Şu an biliyorsunuz ki Mars Retrosu ile birlikte enerji çok fazlasıyla değişti. Mars neydi? Hani daha öncesindeki videomda da anlatmıştım size. Mars Retrosu ile ilgili videomda da anlatmıştım. Mars bizim eylemlerimizdi, harekete geçme gücümüzdü, sağlığımız, bağışıklık sistemimizdi. Dolayısıyla bunlarla ilgili zaten bir takım böyle düşüşler yaşadık. Hareketsizlik enerjisi, ertelemek, öfkenin kendimize dönmesi. Ondan sonra mesela ben de çok fazla kas ağrıları ve yorgunluk yaşadım. Covid değilim bu arada, onu biliyorum. Ama gerçekten o benim çünkü güneşim Koç olduğu için o direkt güneşimin üzerinde başladı zaten. Çok yakın bir açıyla başladı. O yüzden direkt beni halsiz düşürdü bu noktada. Ve spora başlamıştım aslında. Sporun getirdiği bir devamlılıktı bu kas ağrıları vesaire ama tam da aynı zamanla çakıştı. Sizler ne yaşadınız açıkçası bunu da merak ediyorum. Çünkü ben çevremde, danışmanlıklarımda da gördüğüm şey şu. Geçmişle ilgili konuların aslında biraz daha önümüze çıktı. Hatırlayanlar vardır. Mars Retrosu için ne demiştim? Eylemlerimizle karma yaratırız. Dolayısıyla karma yaratmamaya dikkat etmemiz lazım demiştim. Mars da şu an Koç'ta olduğu için geçmiş eylemlerimizin sonuçlarıyla da karşılaşabiliyoruz bu retro ile birlikte. Çok fazla duydum. Geçmişte şunu yapmıştım. Şu an sanki bunun karşılığını yaşıyorum gibi. Aslında birçoğumuz da farkındayız neyi neden yaşadığımızı. Siz de bu gözle bakarsanız iyi olur. Tabii ki bu Mars Retrosu ile birlikte bilmiyorum, belki araştıranlarınız, okuyanlarınız vardır. Twitter'da birçok yerde yazıldı çünkü bu. Bu dünyanın frekansını ölçen Schumann rezonans ölçeğinde önemli değişimler olduğu söylendi. Enerji değişimleri, önemli bir boyut değiştirdiğimizi, yeni bir frekansa uyumlandığımızı söyleyenler çok vardı enerji uzmanları arasında. Dolayısıyla bunun getirdiği de yine bir takım değişimler tabii ki var. Şu an bir uyumlanma dönemindeyiz, bir geçiş dönemindeyiz. Zaten biliyorsunuz bu yıldaki yılın başından beri anlattığım haftalık videolarımda hep söylemiştim. 2020 genel itibariyle bizi o eskiden kopartıp yeni sisteme götürecek bir aslında yıl. Ve tabii ki hatırlayanlarınız yine vardır belki. Satürn ve Jüpiter ve Plüton kavuşumu için söylemiştim. Kokuşma getirecek, bir çürüme getirecek diye. Zaten aylardır da bu çürümeyi izliyoruz. Çünkü artık yeniye gidiyoruz. Bir şeyi yeniye geçirebilmek için o eski sistemi bırakmamız gerekiyor. Ama her şey yolundayken de maalesef bırakamıyoruz. Bunu kendi hayatlarımız için de deneyimliyoruz elbette. Her şey yolundayken, her şey işler iyiye gidiyorken işte aman işimi bırakayım, sevgilimden ayrılayım, kocamdan ayrılayım, Evi terk edeyim demiyoruz. Ne zamanki işler yolundan çıkıyor bizim için, ondan sonra harekete geçmek zorunda kalıyoruz ya da geçirilmek zorunda bırakılıyoruz. Şu anda da işte böyle bir dönem yaşıyoruz. Ama bunu maalesef artık kişisel bazda değil, daha global ölçekte yaşıyoruz ve bütün dünyanın etkilendiği bir sistem değişikliğine gidiyoruz. İşte Covid de bunun bir parçasıydı vesaire vesaire. Dolayısıyla artık böyle hani bir şekilde sistem değişirken biz de onun sancılarını yeniden doğacağız. Yeniden doğumun sancılarını yaşıyoruz aslında. Buna biraz daha böyle bakarsanız çok daha iyi olacaktır. Hayatınızda artık gitmesi gerekenler gidiyor ki bu hafta da yine bu etkiler biraz daha var. Neden bu kadar şey anlattım? Çünkü bu hafta da yine Venüs-Uranüs karesi var. Dolayısıyla bu zaten ilişkilerin biliyorsunuz ilişkilerin kopmasıyla ilgili ani gelen değişikliklerle, beklenmedik durumlarla ilgili bir açı. Birazdan anlatıyor olacağım size bunu. O yüzden artık eskiye veda ediyoruz bu yıl itibariyle. Tutunmamak, bir şeyler için korkuyla hareket etmemek çok önemli. Ki zaten korku frekansı bu yıl aslında genel itibariyle insanlara aşılanmak istenen şey korku frekansı. Pandemiyle birlikte de gördük zaten bunu. O yüzden korkuda olmak bizim hiçbir zaman işimize yaramayacaktır. Sadece olan durumu daha da kötüye götürür. Çünkü korku dediğimiz frekans aslında bizim enerjimizi düşürür, frekansımızı düşürür, hastalıklara yakalanma oranımızı artırır ya da işte bağışıklığımızı düşürür, bizi halsiz ve yorgun bırakır, öfkede bırakır, üzüntüde bırakır. O yüzden çok da böyle korkuya kapılmamak gerekiyor. Çünkü korkunun üzerine kibir inşa ederiz, gurur inşa ederiz, kapris inşa ederiz. Bu tarz duyguların altında her zaman korku vardır. O yüzden korkudan uzak durmak en güzeli olacaktır. Biraz daha cesur olmak. Zaten yaşanması gerekenleri yaşayacağız. Evrenin bir sistemi, bir dengesi var. Ve bunu korkarak yaşamak da hiçbir zaman bizim için iyi ve sağlıklı bir şey olmayacaktır aslında. Evet, gelelim bu haftanın etkilerine. Bu hafta öyle çok da yoğun gökyüzü hareketleri yok desem de yine de var tabii ki. Karmaşa var çünkü gökyüzünde ama çok da güzel bir yeniay yaşayacağız. Hemen anlatıyorum şimdi sizlere. Evet, 15 Eylül Salı günü itibariyle az önce bahsettiğim Venüs ve Uranüs arasındaki olumsuz açıyı yaşayacağız. Kare yapacaklar birbirlerine. Venüs Aslan Burcu'nda ve Uranüs de Boğa Burcu'nda. Dolayısıyla Uranüs Boğa'da neydi? Alışkanlıklarımızı kırıyordu aslında. Konfor alanımızı sarsıyordu. Beklenmedik şekilde yapıyordu bunu. Bir devrimle yapıyordu. Venüs neydi? O da bizim ilişkilerimizi, parasal konularımızı, alma verme döngümüzü kırıyor aslında, temsil ediyor aslında. İlişkilerde nasıl seviyoruz? Alma verme döngümüz nasıl? Biraz da bunlarla alakalı olduğu için, bizim konfor alanımızla, rahatlık alanımızla alakalı olduğu için aslında şu an Geldiğimiz noktada Venüs ve Uranüs arasındaki bir olumsuz açı ilişkilerde kopma noktasına, özellikle zayıf ilişkiler, altı boş ilişkilerde kopma noktasına getirebilir. Bir anda beklenmedik şekilde ilişkilerimiz kopabilir, zarara uğrayabilir. O yüzden çok da egosal davranmamak, özellikle Venüs Aslan'da olduğu için çok egosal davranmamak, güç mücadelesine girmemek çok önemli olacaktır bu hafta. Çünkü bu açının etkilerini pazartesi gününden itibaren hissetmeye başlayacağız. En kuvvetli etkilerini ve yine çarşamba, perşembe, cuma belki hissediyor olacağız. O yüzden hafta içi mutlaka kendimize ilişkiler alanında dikkat edelim. Tabii ki yaşanacak olan bir şey varsa bunun önüne özgür irademizle çok da geçemeyiz. Kadersel durumlar da çünkü söz konusu şu an bu yeni ay ile birlikte. O yüzden hani bir şeyler olacaksa mutlaka kabulde olalım lütfen. Çok daha az acıtacaktır en azından ve kendimize doğruyu söyleyelim en azından. Kendimizle yüzleşelim, buna cesaret edelim diye tavsiye edebilirim size. Yani örnek veriyorum, ilişkiniz bitti. İlişkinin arkasından çaresiz bir şekilde ağlamak yerine bakıp ilişkiye, gerçekten bu ilişkide mutlu muydunuz? Sizi tatmin eden noktalar var mıydı? Yoksa sadece alışkanlıkla mı ağlıyorsunuz arkasından? Bunlara biraz bakarsanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü bizi asıl oradan çıkartacak şey bu. Çünkü hemen arkasından 17 Eylül Perşembe günü bir yeniay yaşayacağız. Başak yeni ayı yaşayacağız. Çok önemlidir. Az sonra anlatacağım. Burayla da bağlıyor olacağım. Ve gelelim aynı gün 15 Eylül Salı günü Güneş ve Plüto arasında yine bir olumlu açı gerçekleşecek. Dolayısıyla Güneş neydi? Bizim kimliğimiz, kişiliğimizdi. Plüto neydi? Dönüştürücü, en büyük dönüştürücüydü biliyorsunuz o da. Dolayısıyla kimliğimizle ilgili, kişiliğimizle ilgili önemli dönüşümler, önemli kararlar aldırtabilir bize. Bir takım belki hayatımızla ilgili önemli kararlar aldırtabilir bize. Özellikle işte az sonra anlatacağım o yeniay ile birlikte de yine yeni aya çünkü olumlu açı yapacak hem Satürn hem Plüton. Bu noktada çok önemlidir. Hayatımızla ilgili pratik olmak, hayatımızla ilgili daha sağlık odaklı düşünmek, daha doğru kararlara, mantıklı kararlara odaklanmak çok daha iyi olacaktır bu dönemde. Çünkü zaten az önce dediğim gibi Başak yeni ayı olacağı için Başak pratikliktir, sağlıktır, hijyendir, titizliktir, temizliktir, çalışkanlıktır, disiplindir. Bu noktada biraz daha bir şeyleri doğru yanlış, biraz daha mantık süzgecinden geçirerek bakmak çok daha iyi olacaktır bizler için. Yani giden ilişkinin arkasından ahvah yapmak yerine belki de gerçekten mutlu muyduk, gerçekten bizi tatmin eden bir ilişki miydi? Bu konularda biraz daha kendimize dürüst olursak çok daha iyi olacaktır. Ve gelelim 17 Eylül Perşembe gününe, Başak Burcu'nda bir yeniay olacak.
Gündüz saat 14'te 2'de olacak bu yeniay İstanbul saatine göre. Ve yeniayın yükselen derecesi Yay burcunda. Yay neydi? Umuttu, iyileşmeydi, uyanıştı aslında bir anlamda. Daha derin bilgiydi, eğitim, hukuki konular ya da işte belki kişiselgelişim, biraz daha inançlar çerçevesinde dönecek belki de hayatımızdaki bu dönemki enerjiler. Çünkü 17 Eylül Perşembe'den itibaren 2 hafta boyunca etkilerini hissetmeye devam edeceğiz bu yeniayın. Tabii ki Başak yeniayı dediğimizde aslında Başak nedir? Arınmadır, şifadır. Balık Başak burçları bu noktada iki karşılıklı burç arınmayı ve şifayı temsil eder. Ve dolayısıyla aslında hayatımızdaki belki de yolunda gitmeyen şeylere bakıp hayatımızla ilgili bakış açılarımızı arındıracağız, şifalandıracağız. Çünkü bu yeniay Yay burcunun evinde gerçekleşecek. Yani 9. evde. Dolayısıyla 9. ev az önce de söylediğim gibi Yay burcunun doğal evidir. Ve işte burada kişiselgelişim vardır, inançlar vardır. Ondan sonra hukuki konular vardır, yurt dışı bağlantılı işler, ilişkiler ama daha çok dediğim gibi bizim şu an özellikle içinden geçtiğimiz dönemde daha ruhsal enerjilerimiz çok daha ön planda. Çünkü maddi dünyada gördüğümüz her şey, yarattığımız, yaşadığımız her şey bizim altımızdaki inanç kalıplarından, bilinçaltı kalıplarımızdan geliyor. Bakış açımızdan geliyor. Bakış açımızda yapacağımız belki de ufacık bir değişiklik bu noktada bütün hayatımızı değiştirecektir. O yüzden baktığınız yeri değiştirin diye tavsiye edebilirim size. Ve tabii ki bu yeniaya Satürn ve Plüton olumlu destek verecek. Bu elbette ki yaptığımız kararların, yaptığımız şeylerin, aldığımız kararların ya da o şifalanma sürecimizin çok daha kalıcı olacağına, çok daha <clears throat> güzel olacağına işaret ediyor. Aslında destek var. Bu noktada belki geçmişten getirdiğimiz o öğretileri arkamıza alıp o tecrübelerin ışığıyla aslında şifalanacağız. Bir daha yapmama kararları alacağız belki. O yüzden geçmiş konular da bu yeniay ile birlikte çok önem taşıyacak. Çünkü retro olan Mars'la yine retro olan Satürn ve Plüton arasında da bir kare açı var. Dolayısıyla geçmiş konular önümüze fazlasıyla gelecektir. Daha önce yaptığımız şeyler belki aslında biliyoruz, bir adım atmamız gerekiyor, bir şey yapmamız gerekiyor ama onu uzun süredir yapmıyoruz. Çünkü ne var? Hatırlayın, Satürn Oğlak'ta retro, Plüto Oğlak'ta retro. Aslında yapmamız gerekenler, hayatımızda almamız gereken sorumluluklar, belki hayatımızın sorumluluğu bu noktada. Sorumluluk alamadığımız yerlerle de <clears throat> yine karşılaşıyor olacağız bu retroda, önümüze çıkıyor olacak. Ama şanslıyız ki Başak yeniayı. Başak yeniayı tabii ki şifa demek olacak, arınma demek olacak. O yüzden geçmişin tortuları bırakın düşsün önünüze. Düşsün ki arındırın onları. Ne olduğunu bilmeden sadece sizi rahatsız ediyor ve hayatınıza tekrar getiriyor belki. Şimdi artık bu tekrarlardan kurtulmak için de neyi arındırmamız gerektiğine daha farkındalıklı, daha dikkatli, izleyen bir şekilde bakarsak çok daha iyi olacaktır.
Ve tabii ki bunlara ek olarak bir de Merkür ve Jüpiter arasında bir olumsuz açı var bu şeyle birlikte, yeni ay ile birlikte. Merkür biliyorsunuz ki yeni ayın yöneticisi, yine Jüpiter de yükselen yöneticisi aslında bu yeni ayın. Bu noktada aslında biraz daha böyle zihinlerimiz abartılı şekilde hareket edebilir. Bir şekilde ilişkilerde ya da iletişimde çok fazla irdeleyici olabiliriz, sorgulayıcı, kontrolcü olabiliriz. Biraz daha akışta kalmak, biraz daha o kendi şifamıza odaklanmak, suçlamadan, karşı tarafa parmağı göstermeden ben burada ne yapmalıyım, neyi değiştirmeliyim kendimde, biraz daha bunlara odaklanırsak çok daha iyi olacaktır. Ama tabii ki Merkür-Jüpiter karesi biraz daha <clears throat> bir şeyleri abartmaya yöneliktir. Özellikle iletişim konularında işte kardeşlerle iletişim, yakın çevreyle iletişim, genel olarak iletişimde abartıya müsait olacağız. Bir şeyleri zihnimiz çok fazlasıyla büyütebilir. Örnek veriyorum, Merkür zaten Terazi burcunda, bir ilişkiniz bitti diyelim ya da bir sıkıntı yaşadınız. Bunu alıp böyle pireyi deve yapmayın kafanızda. Çünkü bu durum sizin o pireyi deve yapmanızı sağlayabilir. Dediğim gibi Merkür Terazi burcunda ilişkileri temsil eden burçta ilerliyor ve orada yaşayacağımız bir takım sıkıntıları çok fazlasıyla büyütebiliriz. Bu durumda bize tabii ki sorun olarak yansıyacaktır. Şu an artık soruna değil çözüme odaklanacağız. Böyle bir zamandan geçiyoruz. Yani sorunun içerisinde kalmak, sorunun içerisinde bir şekilde debelenmeye çalışmak, oradan çıkmamaya çalışmak sadece sizin belki de acıdan beslenme şeklinizdir. Buna da dikkat edin lütfen. Yoksa gerçekten artık hani sağlam ilişkilerden bahsetmiyorum ama altı boş, işte zorla giden, sizin çabanızla, emeğinizle, sizin verdiğiniz değerle giden ilişkiler artık 2020 itibariyle gerçekten bitmeye mahkum. O noktada da artık hani böyle bir şeyde yaşıyorsanız artık buna daha net ve sağlıklı bir şekilde bakmanızı tavsiye ederim nacizane. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Haftanın devamında başka da bir etki yok. Yeni ay etkileriyle devam edeceğiz. Hayatımızda bu yenilikleri ama şöyle düşünün. Bunlar bizim hayatımıza haftalık burç yorumlarını anlatacağım hangi konularda yenilik gelecek ama genel itibariyle dediğim gibi bu bir içsel arınma, ruhsal arınma, yay burcunun evinde olacak çünkü. Daha bakış açımızı arındıracağız. Daha kendimizi şifalandırmaya yönelik belki üst bilince hazırlanıyoruz artık. Bir uyanışa hazırlanıyoruz. Bu uyanışın artık temelleri bunlar, öyle düşünün. O yüzden de hani artık burada biraz daha farkındalıklı olursak, kendimizi, içimizi izlersek, bir olay karşısında nasıl tepki veriyoruz, neler yaşıyoruz, neler hissediyoruz, bu olay bizim hangi bam telimize dokundu, hangi tepkileri verdik, o tepkinin altında nasıl korkular var. Biraz bunlara odaklanırsak çıkış yolu buralarda çünkü.
Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bana müsaade. Haftalık burç yorumlarını mutlaka izlemeyi unutmayın, burcunuza etkilerini. Mutlaka Mars Retrosu'nun sizleri nasıl etkilediğini yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca haftalık burç yorumlarında yine yorumlarınızla ve beğenilerinizle desteklerseniz de çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, sağlık, şans sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.